Merhaba, bugün biten ürünlerime bakıyoruz. İlk ürünümüz bu Lakura'nın hyaluronik serumu. Bunu o kadar çok sevdim ve bitirdim ki ikincisini de aldım. Bir diğer biten ürünümüz ise Isana'nın bu yağ bazlı temizleyicisi. Göz makyajını aşırı güzel çıkartıyor fakat gözleri yakıyor ve cildimde küçük küçük komedonlara sebep oldu. O yüzden bu ürün çöp. Bu da Sinoz'un güneş kremi. Ne kadar beğendiğimi görüyorsunuz ve gerçekten yüzünüzde asla asla sivilce çıkarmıyor. Bu Rival Love Me'nin kapatıcısı. Çok güzel bir kapatıcı. Tam fiyat performans bir ürün. Tek sorun çok hızlı bitmesi. Bu benim üçüncü saç kremim. Aşırı memnunum. Duştan sonra kullanıyorum ve saçımın elektriklenmemesi için kullanıyorum. Aşırı işe yarıyor. Bu The Purist'in leke serumu, içinde çok az kaldı. Aşırı memnunum. Gece uyumadan önce kullanıyorum. Ve düzenli kullanımda o küçük sivilcelerinizi, güneş lekelerinizi gideriyor. Sıradaki ürünümüz bu Nivea'nın lip balmı. Bu her kızın makyaj çantasında vardır ve aşırı uzun ömürlü bence. Bu Beaulis'in pudrası. Bunu beğenmiyorum çünkü kırışıklıklara dolup yaşlı gösteriyor. Bu Madarize krem. Normalde bunu cildinizi nemlendirmek için de kullanabilirsiniz ama ben yara izim varsa, lekem varsa kullanıyorum ve çok faydasını gördüm. Bu C vitamini serumu. Bu gerçekten aşırı yağlı bir serum. Bence bir serum bu kadar yağlı olmamalı. Kuru cildiniz varsa işe yarayabilir ama bir tık yağlı veya karma cildiniz varsa kötü bir ürün. Bunu döktüm yani, o kadar hiç beğenmedim. Bu Flormar'ın bir ruju. Şu anda üretilip üretilmediğini tam anlamıyla bilmiyorum ama zaten bana çok uzun bir süre gitti. Rengi de böyle. Bu da Manuka'nın bir toniği. Bundan kaç şişe bitirdiğimi bilmiyorum. Yüze aşırı derecede ferahlık veriyor ve asla sivilce yapmıyor. Bu da büyük ihtimalle yakında biter. Bu da glikolik asitimiz. Bunu zaten ikincisini sipariş etmiştim. Beraber açmıştık. Aşırı memnunum ve gerçekten aşırı derecede tüketiyorum. Hem yüzüme hem saçıma hem vücuduma çok güzel bir ürün. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.